Merhaba Kimjenniexdoyunlarr. Sana bu özel video yapmak istemiştim. Biliyorsun ki ben bu hesapla moddum. Ben senin fanınım. Sana özel videolar yapacaktım. Ama şöyle bir şey var ki. Ben sana hem üyelik almak istedim. Zaten moddum ben. Ben bu kanalda hem moddum hem fanındım. Hem de sana özel editler yapacaktım. Ama şöyle bir şey var ki ben sana üyelik alamıyordum. Ve bu hesabımda para vardı. O yüzden bu hesabımda almak istiyorum. Aldım. Aldım da zaten. Bu kanalda mod değilim. Ama hem üyenim hem de fanım. Hatta gösterebilirim. Fanım gördüğün gibi. Umarım bu videoyu görürsün. Fanım böyle. Diğer kanalda moddum ama işte onda üyeliğim yoktu. O yüzden bu kanala geçtim. Hem bu kanalda üyeliğim var hem fanım hem de sana özel editler yapacağım bunda. Ve bu kanalda tek mod değilim. İstersen o kanalı alıp bu kanalı alabilirsin. Çok sevinirim. Hatta göstereyim. Böyle. Görüşürüz. Kapat.